Kaydediyor.
Hadi o zaman. Kanla imzalıyoruz şimdi.
Bende geri vites yok oğlum. Bak kaydediyoruz orada.
Hayatımız boyunca ne olursa olsun birbirimize yamuk yapmayacağız. Söz mü?
Söz lan. Söz. Birbirimize yamuk yapmayacağız. Çünkü biz kardeşiz.
Kardeşten öteyiz, kardeşten.
O zaman başlıyorum ben.
Hadi. Oh, kardeşim. Acıdı lan.
<laughs> Acıdı mı?
Acıdı vallahi.
Gel lan buraya.
Bu yarayı gördükçe beni hatırla. Tamam mı?
Kardeşim benim. Kardeşim benim.
Çok salaktınız ya.
Hmm. Öyleydik.
Büyüdükçe işler değişiyor değil mi?
Ben değişmedim. Ben yine aynı Ali'yim.
Sorun yok o zaman. Ben bir Emre'ye bakayım.
Ne kötü bir gün değil mi?
Nazlı nasıl?
İyi, ayaklandı. Emre mi?
Hı hı.
Emre nasıl?
İyi iyi. Ayaklandı.
Niye bana kötü davranıyorsun?
Kötü değiliz Selin. Bak konuşuyoruz.
Dün gece her şeyi paylaşıyorduk. Bugün yine aramızda görünmez bir engel var. Ya Emre için beni suçluyorsan anlarım. Ama bu mesafe niye Ali? Emre'yi terk ettin, çocuk mahvoldu da. Ben de vicdan azabı çekiyorum.
Çekmene gerek yok. Emre de iyi olacak. Sorun yok.
Çok uzağız ve çok yakınız değil mi? Dün gece sana önemli bir şey söyleyecektim. Unutmuş olamazsın. Ama niye sormuyorsun?
Sormuyorum.
Duymaktan korkuyor musun? Yüzüne çarpar, yüzleşirsin diye.
Yüzleşmek istemiyorum.
Rüzgarıma fısıldama.
Sarhoşken bana...
Duymak istemiyorum. Hatırlamıyorum. Bırak öyle kalsın.
Peki kaç bakalım. Artık oyun oynamayacak mıyız?
Eğleniyor muydun?
Eğlenirken değil, acı çekerken oynamak zevkli.
Boş ver.
Boş verme. Sıra sende, hadi bir ceza ver bana. Ya zaten ceza vermek ister gibi bakıyorsun yüzüme.
Boş ver dedim sana.
Ali hadi.
Emre'ye geri dön.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.